Bakayım canlı yayında mıyım? Evet, canlı yayındayım. İlk önce bir mikrofon düzelteyim. Sesim de kesinlikle geliyor olması lazım. Evet. Başlıkta da ve birazdan kapak fotoğrafında da göreceğiniz üzere. Aa, lanet olsun, cidden final yapıyorum. Dark Souls 1'e o kadar alışmışım ki. O kadar bağlanmışım ki şimdi final yapacağım. Çok garip bir duygu. Bunu birçok oyunda hissetmiştim. Mesela Elden Ring'de, başka hangi Resident Evil 1'de hissettim mi düşüneyim. Yok ya. Resident Evil 1 bir noktadan sonra baydı biliyor musunuz? O yüzden mutlu olmuştum. Onun dışında hangi oyunları platinledik? Battlefield 1, onun da çabucak bitmesini istiyordum ben. Onun dışında ben bir sürü oyun platinledim. Resident Evil 5. Tamam, benim için güzeldi. Ondan sonra Resident Evil 3. Neyse boşver. Şimdi şöyle canlı kısmına gireyim. Heh, tamamdır, zaten yayını buradan çıkmış. Düzenle. Hebele hübele cübele cübele hebele hebele cübele cübele. Özel küçük resim. Ve buradan kapak fotoğrafımızı da ayarlayalım. Yine yanımda annem ve yine yemeğini mamasını yemeyen kardeşim var. Şimdi sadece bir tane kupa kaldı. Knight Honor diye tüm silahları toplamak. Ve sadece bir tane kaldı. Şimdi bize Sif'in yani kurdun ruhu lazım. Aldım mı? Almışım. Çok güzel. Son olarak silahlarımı kontrol etmek istiyorum. Boss ruhları ile ilgili. Great Sword of Artorias bu Cursed yani lanetli olandı. Sonra Great Lord Great Sword bu Gwyn'ın kılıcı. Ruhuyla yaptım. Başka? Bakalım bakalım bakalım. Bu arada bunu geliştireceğiz. Bunu yapınca düz normal Great Sword olacak. Moonlight Great Sword bu galiba kuyruktan düşmüştü. Sonra Quelaag Fire Swords, Chaos Blade bu bayağı güzel bir şeymiş. Bu arada bütün silahları denedim. Golem Axe bu Iron Golem'den yapmış oldum. Sanki ha, tam baltaydı aynen. Smoke Hammer bu işte iki tane düşman vardı ya, o obezin silahı.
Ondan sonra bakalım. Moonlight Butterfly Horn. Bu şey kelebekten yaptım. Bizim yanındaki zayıf zayıf bir tane herif vardı. Onun kullandığı. Sonra Life Size. Bu şey garip bir tane dünyaya gidiyorduk böyle karlı bölgede bir şey vardı. İşte onun ruhuyla yaptım bunu da. Sonra Dragon Bomb Fist. Bu ne la böyle? O, hiçbir fikrim yok bu arada. <laughs> Şimdi ne yalan söyleyeyim. Dark Moon Bow. Bunu da galiba kelebekten mi yaptım ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Teen Dark Moon Catalyst. Galiba bunu kelebekten yapmıştım. Evet. Sonra bir de kalkan da vardı hatırladığım kadarıyla, bakalım. Evet. Crystal Ring Shields. Great Shield of Artorias. Hollow Soldier Shields yok. Onu galiba ruhtan yapmamıştım ben. Neyse, fazla uzatmayalım. Uzun lafı kısası böyle. Böyle. Tek yapmadım işte onların olması lazım. Şimdi gidelim. Şunu söyleyeyim. Uzun zamandır speedrun yapmıyorum. Nedeni ise artık kendimi speedrun'da pek başarılı göremiyorum. Ve oyun oynamak isteğim daha fazla. Ama bu speedrun yapmayacağım anlamına gelmez. Uzun zamandır Dark Souls oynuyorum. Resmen neredeyse her gün canlı yayın açıyorum. Ve şimdi Dark Souls 1 Remaster'ı platinleyeceğiz. Yeni bir seriye başlayabilirim ki başlayacağım ama bu sıralar birazcık speedrun'a odaklanacağım. Mesela ne gibi? Hatırlarsanız biz Uncharted Kayıp Miras oynamıştık. Onun kupalarının hepsini ben aldım bu arada kendi başıma. Mesela Uncharted Kayıp Miras'ın şeyini yapmadım ben. Speedrun'ı yapmadım. Onun speedrun'ı yapacağım. Hem de kategorili speedrun'larını da yapacağım. Hani işte tüm hazineleri bul falan, onların speedrun'ı yapacağım. Neden ilk önce Uncharted'dan başlıyorum? Hem biraz geride kaldı, uzun zamandır yapmıyorum. Hem de Dark Souls'a bir <clears throat> şey yapmak istiyorum. Ara vermek istiyorum. Uncharted'ı hallettikten sonra zaten en fazla iki tane speedrun yapacağım. Bir tane normal, bir tane de bütün hazinelerdir falan. Ondan sonra Dark Souls'un da speedrun'ını yapacağız artık. Ben de kendi başıma biraz çalışırım. Videolar falan izlerim. Dünya birincilerini izlerim. Bir şekilde hallederim. Evet, böyle.
Bu canlı yayın fazla kısa sürmesin diye birazcık geriden başladım. Yani normalde Iron Golem'i falan keserdim de. Yani direkt bitmesin, anladınız mı? Ölsen. Ha, aşağı atamadım. <laughs> Tamam. Buradan top gelmesi lazım. Direkt koş. Top gelsin. Ah ah, dur ölmeyeyim. Tamam. Şuradan ah be, yine top 2'ye bastım. İlerleyelim. Umarım buradan aşağı düşmem, biraz birazcık riskli. İyi düşmedim. Bu arada ben neden zırh giymiyorum? Hiçbir fikrim yok. Niyeyse böyle bırakmışım karakteri. <laughs> Galiba çok yavaştı. O yüzden böyle bıraktım. İlerle. Güzel geçtim. Şu bonfire'a oturayım da ondan sonra rahat olacağım. <clears throat> Tabii yukarıdan top atan bir tane herif vardı. Şurada mıydı? Ha. Şuradan bonfire'ımıza oturduk. Bu New Game Plus kaç hiçbir fikrim yok. Ya New Game Plus 3 ya da 4. Oyunu çok fazla bitirmişim. Ve kuzenimin söylediğine göre, kuzenim bu arada Dark Souls'larla içli dışlı birisi. Bu Dark Souls 1, Dark Souls serilerinin en böyle masumuymuş. Yani en kolaylarından biriymiş. Bakalım Dark Souls 2 nasıl, 3 nasıl, Demon Souls nasıl ya da Elden Ring Nightreign yeni zamanda çıktı. O nasıl hiçbir fikrim yok. Ama oynamak için sabırsızlanıyorum onları. Ama Dark Souls'a büyük bir ara vereceğim. Yani mesela Dark Souls 2. Ha doğru, Sekiro da vardı değil mi? Sekiro'yu oynamadım. Böyle samuraylı falandı. İlk önce ben bir speedrun yapayım bunlara. Vallahi speedrunları çok fazla aksatmışım.
Yapmasam da olur ama işte kanalın içeriği ve speedrun yapmayı seviyorum ben. Ama işte birazcık aksatmışım. Aslında bayağı aksatmışım. Ha, aslında para kazanabilsem bu böyle işlerden güzel olurdu ama neyse. Şöyle. Aslında dur, neden böyle yaptım ki ben? Direkt full kalkan giy. Aşağı in. Aşağı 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 aşağı. Bakalım ben burada. Bunu da giy. Eksik kalmasın. Usta şimdi sen bir debelensene. Heh, debeleniyor. Ah. Öldüm lan. <laughs> Başıma çullandı. <laughs> Ne olur olur. Yani dürüst olmak gerekirse cidden uzatmaya çalışıyorum şu anda. Şu anda yavaş ilerlemeye çalışıyorum çünkü gerçekten bu oyunla çok fena bağ kurmuşum. Şimdi cidden %100 platinleyeceğim. Bütün her şeyi yapmış olacağım. Bir garip ya. Normalde bu tür oyunları hiç oynayabileceğimi düşünmem ama oynuyorum. Yani doğrusunu söylemek gerekirse YouTube'dan build videoları açıyorum. Orası ayrı. Yapamadığım yerlerde de videoları açıyorum ama olsun. Acaba bir dahaki Souls oyunumuz ne olsun? Dark Souls 2 mi? Sekiro mu yoksa Demon Souls mu? Bence Dark Souls 2'ye direkt geçiş yapmayalım. Sekiro ya da Demon Souls olabilir. Ama tabii bir 3 ay sonra falan <laughs> geçeriz artık. Ya uzun bir süre ben şeyi bırakacağım. Dark Souls oynamayı. Bunun speedrun dışında. Heh, çıldırdı. Yere serildi. Ben baktığımda 5'ti. Güzel, öldü. Yani ne tarafından vurursan vur aynı hasar gidiyor. O zaman şimdi asıl boss'a girelim. Bundan korkuyorum bu arada. Çünkü hani ne yapıyor biliyor musun? Beni eliyle tutuyor. Havaya kaldırıyor, yere fırlatıyor. Görmüşsündür ya Iron Golem. Bak şöyle bir şey. Hiç gördün mü?
Gel bakalım buraya. Güzel. Ayağına ayağına vuracağım. Aha. Dur bir dakika, bir dakika. Ah. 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 Ölsene oğlum. Al, yaşamayı da çok seviyor. Aa, dur dur dur, sıçtım. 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 Ah, tekte geçebilirsem çok güzel olur. Biraz staminam da olsun. Aa, nasıl vuramadı la o? Ve öldü. Tamam, güzel. Tek denemede geçtim. Ez çerez moynuz protestantez geçirmez. <laughs> Bir tane humanity verdi. Bakayım kaç souls verdi. Bu arada kısa yayın olacak. Hani bir 30 dakika sonra bitecek bu. Hatta belki daha kısa. Geçelim burayı. Anor Londo. Bizim o dev bir tane daha tamirci var. Oraya gitmem lazım. Ceylin mamanı yemen lazım ama canım kardeşim. Haydi bakalım deme takalım. Lay lay lon lay lon lay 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 lon. Neyse şuradaki bonfire oturalım o zaman. Bir de şurada Estus'umuzu güçlendirelim.
What if you X if you work?
Cannot reinforce further. Niye? Allah Allah. Benim şey yok mu ya? Bakayım. Ha, ya iki tane var. Garip. Kullan bir. Neyse. Bu böyle oluyor. Bu böyle oluyor. Stamina'ya ver.
Galiba Estus Flask'ı en fazla artı 7'ye çıkarabiliyoruz. Gel bakalım. Seni keseceğim. Yere düş. Güzel. Şu Souls oyunlarında en böyle garibime giden iş ne biliyor musunuz? Çok beklenmedik yerlerden gidilebilmesi. Mesela ilk oynadığımda buradan gideceğimizi hiç bilmiyordum, tamam mı? Farklı farklı yerlere gittim. İnternetten bir baktım buraya gidiliyormuş. <laughs> Cidden çok garip bir yol izlenimi var Dark Souls'un. Yani gel 2 dakika öldüreyim de ne uğraşıyorsun? Bakayım şu anda müsait miyim? Müsait. Bir dakika. Canım kardeşim. Dur şarkı söyleyeyim mi istersen? Yeter mi?
Evet, kapat. Tamam.
Şarkı söyleyeyim mi söyleyeyim mi? Bakayım bir mikrofonu düzelteyim. Şu kulaklığı her böyle çıkarttığımda şu mikrofon bozuluyor ya. Tamamdır. Ne yapıyorduk? Şuradan geçiyorduk galiba. Burada koşmak birazcık sakat işi. Burada koşarsak aşağı düşebiliriz. Şöyle gidiyoruz. Kalkanı da tuttum ki şu fırlattıkları şeyden. Ah ah dur yere düşme. Ah yere düşme. Yere düşme ama yere düşme. <laughs> Şu bölümde en gıcık olduğum yer burası biliyor musun? Anor Londo. Şöyle yapalım.
Ya yat. Yemeğini bul.
Üzerimizde zırh olmayınca gerçekten çok hızlı oluyoruz. Baksanıza. Ben böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Aslında ilk defa görmüyorum ama hani lafın gelişi. Hop. Bir de insanlara baktım mesela birkaç yayıncı Dark Souls 1 nasıl... Abi karakter oluşturmaya 30 dakika zaman tanımışlar. Ne kadar garip. Ben valla 5 dakika bile sürmedi diye hatırlıyorum.
Dur, dur. Ne hareket?
Zaten karakterimiz oyun boyunca zırh taktığı için yüzü, vücudu falan hiç gözükmüyor. Yani bir dahakinde dikkat ederim ama birazcık daha da bir şekillendiririm. Tekme mi attım ya? Hadi bakalım, umarım bu sefer düşmem. Kalkanımızı elimize alalım. Oo, sakin. Az kalsın düşüyordum. Tamam. Tamam. Dikkatlice gidelim ve tamamdır bu iş. Üzerime zırh giyeyim. Ve bunu da çevirelim. Şu gargoyle nerede? Heh, şuradaymış. Aşağı düş. Abicim gelir misin?
Kuyruğunu kesebilir mi? Ah be, kuyruğunu kesemem. <laughs> Fazla estusum var. Bir tane içsem bir şey olmaz. Umarım bundan hasar yemem. Yedim. Gel bakayım sen. O golem oradan gelebiliyor muydu? Kaç kaç kaç. Basitti. Evet. Şimdi tek yapmamız gereken şey demircinin yanına gitmek. Buradaki ikili boss'un yanına gitmemize hiç gerek yok. Haberin olsun. Haberin olsun, bu arada çok önemli bir yere geliyorum. Biraz konuşayım. Biraz. Çok önemli. Aylardır bunu bekliyorum.
Bahsettiğim <clears throat> demirci bunun aşağısında. Aha, <clears throat> aha da burada. Şimdi bizde şöyle bir silah var. Bu Great Sword of Artorias Curse versiyonu, yani lanetli. Biz bunu şimdi bir de lanetsiz olarak alacağız. Ki sadece bu kaldı. O da Sif'in ruhunu şuradaki Broken Street Sword'a vereceğiz. Usta. O zaman hazırsanız kupamızı alalım. Platin kupamızı. Oyunu %100 yaptığımız. Aa, şu anda çok garip hissediyorum biliyor musunuz? Bastım gitti. Platin kupamız da hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Aa. Aa, ciddi ciddi şu anda kupayı aldım. The Dark Souls. Anne, çok garip hissediyorum. Aylar ne kadar oldu benim bu oyunu oynayalı? Bir neyse şuradakini öldür. Neyse. Evet, bu canlı yayında böyleydi. Dark Souls platinledik. Bu seri de bitti. İlk öncelikle Uncharted Kayıp Miras'ın speedrun'ı yapacağım. Ondan sonra Dark Souls'a geçeceğim. O zaman canlı yayını burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. SINAS kaçar.